Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere ISD1820 ses kayıt modülünden bahsedeceğiz. Bu ses kayıt modülü üzerinde mikrofon, yine ISD1820 entegresi, 3 adet de buton bulunmakta. Rec butonu basıldığında ses kaydı yapar. Play E ise butona basıp çekildiğinde kayıt çalmaya başlar. Play L ise butona basıldığı müddetçe çalışır. Yani örneğin bastık, ses çalıştı, bıraktık. Bırakınca ses yarıda kesilir. Buradaki pin uçları ise Arduino'nun, yani şuradaki pinler Arduino ve benzeri mikrokontrolcü entegrelerimizle bunlar kontrol ederek de ses kaydı yapabilir, kesik çalıştırabilir, sürekli çalıştırabilirsiniz. Yine FT yazan bir noktamız var. FT. Burası ise buraya yine sinyal verdiğimizde bu sinyaller arkadaşlar artı tetikleme, yani artı verdiğimiz zaman çalışmakta. Buraya da artı verdiğimizde buradaki mikrofon doğrudan çıkış yapar. Yani entegrenin içerisindeki kayda ulaşmaz. Yani bir nevi amfi görevi olarak çalışır. Entegrenin ses kayıt kapasitesi 10 saniyedir. Yani 10 saniyelik süre içerisinde sesi kaydeder. Daha fazlasını kaydedemez. İçerisinde bir adet EPROM yani flash özelliği var. Bundan dolayı da buradaki sesi kendi içerisine kaydediyor. Burada bir adet kırmızı ledimiz var. Bu led çalıştığında veya ses kaydı yapıldığında çalışmakta. Yine 5 voltta çalışır bu entegreler, yani bu devremizde bu entegre farklı bir şekilde kullanacaksanız 5 voltta çalışmakta. VCC artı veriyoruz. GND yazan kısmı da eksi veriyoruz. Çıkışta da bir adet hoparlörümüz var. Burada ses çıkışı çok zayıf olduğundan isterseniz bu çıkışı bir mini bir amfi devresine bağlayıp buradan da yükseltip daha büyük hoparlörler kullanabilirsiniz. Dışarıdan bir 5 volt bir gerilim verelim. Devrenin çalıştığını daha net görmüş oluruz. VCC yerine artı, GND'ye de eksi verdik. Dediğim gibi Rec butona bastığı zaman kırmızı led yanıyor. 1, 2, 3. Butondan çekince söndü. Ses entegrenin içerisine kaydedilmiş oldu. Buraya bir kere yani Play E'ye basılıp çektiğimiz zaman Umarım ses geliyordur. Çünkü o çok az bir ses gelmekte. Play L'ye bastığım zaman da bakın sesin devamı gelmiyor. Butondan çekildiği için ses yarıda kesiliyor. Play E'ye basıldığı zaman da tüm ses kaydı çalmakta. Hemen dışarıdan bir artı tetik ucunu verelim. Play L dediğim gibi kesik çalmakta. Play E ise evet. Yine RC basıyoruz. Alo, alo, alo. Bakın. RC tetik yaptık. Kırmızı led yandı. Farklı bir ses kaydı yapıldı. Hemen tekrar test edelim. Evet, bu şekilde. Yine FT yazan kısma artı verdiğim zaman dediğim gibi amfi görevi görmekte doğrudan. Mikrofon hoparlöre yakın olduğu için bir ben şöyle, umarım ses duyuluyordur. Mikrofona vurdukça hoparlörden ses geliyor. Buradan çektiğim zaman bakın hiçbir şekilde etkileşim olmadı. Amfi görevi için, yani amfi olarak çalıştıracaksanız da FT'ye artı veriyorsunuz. Buradakilere de herhangi bir mikrokontrolcüden high yani artı tetik verdiğimiz zaman da buradaki ses kayıt özelliğini istediğiniz gibi kaydedebilir veya çalıştırabilirsiniz. Evet, bugün sizlere ses kayıt modülünden bahsettik. Yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.